Süper Lig'in otuzuncu haftasında Fenerbahçe bir sıfır geriye düştüğü maçta Trabzonspor'u dört bir mağlup etti ve Galatasaray'ın bay geçtiği haftada puan farkını üçe düşürdü. İlk yarıyı bir sıfır geride kapatan Sarı lacivertli takımda teknik direktör Jose Mourinho ikinci yarıya Anderson Talisca değişikliğiyle başladı. Nitekim Brezilyalı yıldız harika bir gole imza atarken mücadeleyi de hat-trick yaparak tamamladı. otuz bir yaşındaki yıldız futbolcu ayrıca Süper Lig kariyerinde ilk kez hat-trick yapma başarısı gösterdi. Fenerbahçe'nin diğer golünü ise Milan Skriniar attı. Trabzonspor'un tek golü ise Denis Draguş'tan geldi. Teknik direktör Jose Mourinho maç sonrası Okan Buruk ile yaşadığı olay hakkında ilk kez açıklama yaptı. Portekizli çalıştırıcı açıklamasında şampiyonluk yarışı hakkında cevap vermek istemiyorum. Cevap tehlikeli olabilir. Ben anlatırsam benim versiyonum olur. Tabii ki Galatasaray teknik direktörünün kendi versiyonu vardır. Görüntüler kendisi konuşur. Herkes de gördü. Eminim Hollywood'dakiler de izlemiştir. Bir görüntü bin kelimeden iyidir diye yanıt verdi. Öte yandan Fenerbahçe teknik direktörü Jose Mourinho maçın ardından Trabzonspor soyunma odasına gitti. Portekizli teknik adam Trabzonspor soyunma odasına giderek ilk maçta yaşananlardan dolayı Okay Yokuşlu'dan özür diledi ve gönlünü aldı. Ayrıca Jose Mourinho performanslarından dolayı bordo mavili futbolcuları kutlarken Fatih Tekke'yi de tebrik etti ve soyunma odasından ayrıldı.